Herkese selamlar, sevgiler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Umarım çok iyisinizdir görüşmeyeli. İlk kez kanalıma denk geldiyseniz de sizlere de sevgilerimi gönderiyorum. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bugünkü videomuzun konusu aklımdaki ex partnerim ile yakın gelecekte bir gelişmemiz olur mu? Yeniden bir araya gelebilir miyiz? Onun aklından neler geçiyor? Bir barış ihtimalimiz var mı? O mu adım atar? Ben adım atmalı mıyım? Tüm bunlara bakacağız. Anın enerjisiyle onun niyetine özel olarak, ona özel olarak kartlar açacağız, sorular soracağız. Ben soru sorduğum anda sizin de içinizden o soruyu sormanızı isteyeceğim. Şimdi onun ismine özel bir açılım olacak. İlk kez denk geldiyseniz aklınızdaki kişinin ismine, soy ismine ya da sadece ismine, bu size kalmış bir durum. Niyet edebilirsiniz. Eğer seçeceğim harf kartlarından en az bir tane harf çıkarsa, durum da size uyarsa kabul edebileceksiniz arkadaşlar. Bazen direkt isim ya da soy isim çıkabiliyor. Ben şu anki durum ve bu ilişki neden bitmişti diye de kartlar açacağım. O kısma da uyumlandığınızı düşünürseniz bu size nokta atışı bir açılım olacak olabilir. Umarım doğru kişilerle uyumlanırız. Doğru mesajları verebilirim. Şimdi bir süre bekleyeceğim. Sonrasında kartlar açacağım. Onun ismini içinizden 3 kez geçirmenizi istiyorum. Aklınızdaki kişinin, ex partnerinizin isminde, soy isminde hangi harfler var? En doğru enerjilere niyet ediyorum. R harfi, A harfi, 9 tane kart açacağım. O şekilde niyet ettim. L harfi, M, N harfi, V harfi, Ç, Ş harfi, 4, 8 oldu. U harfi. Ex partnerinizin isminde, soy isminde Ç, N, L, U, M, V, A, R, Ş harflerinden en az bir tanesi var mı? Bir bakın bakalım. Direkt ismi çıktı mı, soy ismi çıktı mı? Bir bakın. Mesela benim aklıma direkt bir isim geldi. M, R, V harfi çıkmış. Erkek arkadaşlarım siz beni dinliyorsanız ismi Merve olabilir bu kişinin. Direkt isme bakacak olursak tabii soy ismi de olabilir. Anıl olabilir. Kadın arkadaşlarım için A, N, L harfi çıkmış. Çağrı olabilir. Ayşe olabilir bakın.
Vedat, Mustafa, Narin gibi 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 aklıma bu isimler geldi. Şimdi bu kısmı toplayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu ilişkiniz neden bitmişti diye kartlar açacağım. Bu ilişkiniz neden bitti? Şimdi arkadaşlar ilişkiniz neden bitti diye baktığım zaman açıkçası burada direkt yalan kartı çıkmış. Yalan olabilir, aldatma olabilir ya da taraflardan biri şu anda ortak durumunuza niyet ettim bilemiyorum ama birazdan onun enerjisine de bakacağız, daha iyi anlarız. Taraflardan biri birine yalan söylemiş ya da yalan söylediğini düşünmüş olabilir. Güvensizlik durumu çıktı ve yavaş hareket etme, kafa karışıklığı. İlişkinizin bitme sebebi eksiklik, güven eksikliği ya da dürüst olmaması olabilir karşı tarafın ya da sizi o bu şekilde görmüş olabilir. Bu durumlardan kaynaklı bir yorulma hissi. Benim için istediğim gibi çabalamıyor. Beklediğimi bana vermiyor. Beklediğim değeri, beklediğim dürüstlüğü ondan göremiyorum demiş olabilirsiniz. O da aynı şekilde sizinle ilgili böyle düşünmüş olabilir. Durumunuza göre bu kısmı kabul edebilirsiniz. Aslında burada bir evlilik kartı da çıktı. Bu evlilik kartının yanında da kafa karışıklığı çıktı. Eğer uzun bir süredir birlikteydik biz, bu yönde ilerliyorduk ama onun bu konuyla ilgili kafası karışıktı diyorsanız bu iki kart bu yüzden de gelmiş olabilir. Örneğin benim amacım buydu ama istediğim gibi bana yaklaşmadı ya da bu konuda beni çok bekletti demiş olabilirsiniz. Aynı şekilde karşı tarafta olabilir. Şimdi burada Knight of Pentacles, bu açıkçası para şövalyesini simgeler, biraz yavaşlıklardan bahseder. Özellikle erkek olan tarafsa karşı taraf biraz yavaş hareket etmiş olabilir. Çünkü bu şövalye kendisine güvenmeden, Karşısındakine güvenmeden, geleceğine güvenmeden çok hızlı kararlar almaktan kaçınır. Çok yavaş, gıdım gıdım ilerler. Ama aslında güven vererek de ilerler. Belki onun yavaşlığı sizin güvenmemenize sebep oldu. Onun kafa karışıklıkları. Bu aynı zamanda ex-flörtse, sonuçta o da ex partneriniz kabul ediliyor. İşte ilişkimize isim vermemişti diyerek de ayrılmış olabilirsiniz. Aynı şekilde sevgili arkadaşlarım, siz kendinize göre de yorabilirsiniz. Çünkü şu anda ortak durumunuza bakıyoruz. Neden bitmişti diye. Şu anki durumunuza bakacağım ve sonra sadece ona yönelerek kartlar açacağım. Şu anda nasıl bir durumdasınız? Bu kısımlar size uyarsa dikkat edin diğer kısımlara. Düz niyet etmiştim kartları. Şu anda kafa karışıklıklarınız var ortak durumunuzda. Aslında bir fırsat bekliyorsunuz. Ama iki taraf da birbirinden bekliyor olabilir. Bir kararsızlık, bir bekleme hali var. Birazcık da böyle elim kolum bağlı hissiniz olabilir. Bu karşı tarafta da olabilir arkadaşlar. Şu anki durumunuzda böyle bariz net bir durum çıkmamış ama yani çok fazla bir şey söylemedi kartlar. Sadece tek söylediği, aslında ikiniz de birbirinize yeniden bir şans, bir fırsat tanımak istiyor olabilirsiniz ama ikiniz de zamana bırakıyor olabilirsiniz. Burada elim kolum bağlı dediğiniz, kararsız kaldığınız bir durum var. Hayır, ben böyle hissetmiyorum, ben bitirdim diyorsanız da onun enerjisini gösteriyor olabilir. Ben şu anda nasıl bir durumdasınız diye ortak durumunuza niyet etmiştim. Burada erkek olan taraf biraz katı ve sert mi? Böyle benim dediğim olsun diyen bir karakter mi? Onu da şu an size sormak isterdim açıkçası. Biraz böyle bir enerjisi çıktı. Biraz böyle net davranan ama hem yavaş hareket eden hem bazen bir anda kırıcı olabilen ve bir şeyleri karşı taraftan bekleyen bir karakter olabilir erkek olan taraf. Sevgili erkek arkadaşlarım, o sizi biraz böyle de görmüş olabilir. Şimdi bu kısmı toplayacağım yine. Sadece ona yönelip kartlar açacağız. Bu kısma uyumlandığınızı düşünüyorsanız izlemeye devam edebilirsiniz. Öncelikle şu anki duygularına, düşüncelerine bakalım. Karşı tarafın şu anki duygu ve düşünceleri.
Çok enteresan kartlar çıkmış arkadaşlar. Şu anda karşı tarafın duygularına ve düşüncelerine baktığım zaman aslında size değer verdiği bir durum çıkmış. Size bakış açısı için yine kartlar açacağız ama bir bekleme enerjisi içerisinde. Şu anki düşüncesi aslında ben şu anda bekleyeceğim. Biraz kapana kısılmış hissediyorum. Ve adım atma konusunda da zorluk çekiyorum diyor olabilir. Burada yine bir yalan, dolan, işte güvenmemeyle ilgili bir durum çıktı. Kim kime güvenmediyse bu konuyla ilgili sıkıntı çekiyor olabilir. İşte o zaten bana güvenmiyordu, o zaman ben de beklemeye alıyorum. Bitmiş gibi davranıyorum diyor olabilir. Eksiklik hissediyor ve üzüntü, sıkıntı durumu da var ruh halinde aslında. Yine ruh hali için de kartlar açacağız ama bütün bunlara rağmen de hemen birden bir adımla gideyim durumu yok. Beklemenin ardından bir şekilde size adım atmayı düşünecek olabilir. Kameramı kaydırdım yanlışlıkla. Şöyle ayarlayayım. Nerede kalmıştım acaba? Şimdi evet, sanırım yalanla ilgili bahsediyordum. Şimdi siz ona güvenmiyorsanız böyle düşünüyor. O size güvenmediyse, sizin ona bir yalanınız olduysa ise bu yüzden beklemeyi seçiyor. Hani karşı taraf bana değer verdiğini göstersin, bir şekilde bana bir adım atsın diyor olabilir. Burada çünkü kendini biraz böyle kısıtladığı bir durum çıkmış. Ya korkusundan, hani zaten karşımdaki bana güvenmiyordu diye, ya da size güvenmediği için olabilir. Yine detay kartlarından anlayacağız. Duygusuyla ilgili sevgili arkadaşlarım, söylemem gereken şey aslında yeniden bir araya gelmek istiyor. Bu kart bakın. Four of Wands, değnek dörtlüsünü simgeler. Bir barıştan bahseder. Şimdi kartın simgesi size farklı gibi görünüyor olabilir ama aynı zamanda evlilik kartıdır bu kart. Barışma, bir araya gelme, huzur bulma durumlarından bahseder. Sizinle yeniden bir birliktelik kurmak istiyor aslında ama kısıtladığı ya da kendi kısıtladığı, kısıtlandığı durumlar olabilir. Size bakış açısına bakalım. Sizi nasıl görüyor? Size bakış açısı ne?
Sizi ketum bir insan olarak görüyor. Özellikle kadın olan tarafsa karşı taraf, erkek olan tarafı yine böyle. Bazı konularda ketum buluyor olabilir ama bazı konularda da aslında hani nasıl desem size, benim ona tutkum bitmedi aslında, çekimim bitmedi. Onu bazen duygusal buluyorum ama bazen de çok ketum buluyorum diyor olabilir. Karşı taraf erkek olan tarafsa ise burada güven bekleyen bir kadın çıktı. Benden işte bir şekilde istediği güveni alamıyor ya da bana güvenmiyor. İstediğim adımları da ona şu anda atamıyorum diyor olabilir. Bakış açısı aslında bir şeylerin hızlı ilerlemesini istiyor ve size olumsuz bir şekilde bakmıyor ama tüm kartlarda da bir bekleme enerjisi çıktı. Biraz zamana bırakıp sanırım birbirinizin değerini daha çok anlamak için çabalıyor olabilir. İşte siz ona haksızlık yapmışsınızdır, o size haksızlık yapmıştır. Biraz zamana bırakmak istiyor olabilir. Burada bakın yine maça yedilisi de bir güvensizlikle alakalı bir durumdur. Yalandan bahseder, işte güvenmemeden bahseder, sahtekarlıktan bahseder. Acaba aranızda böyle bir yanlış anlaşılma mı oldu? Çünkü ben üçüncü kişi etkisi de görmedim. Sizden bir beklentisi var mı? Bir adım atmanızı istiyor mu? Evet. Sizden bir beklentisi var. Bir adım atmanızı istiyor. Benim duygularım var hala. Beklemeyi seçiyorum. Ama sen bana bir adım atarsan da seninle seve seve yeniden konuşurum diyor. Yani beklemeyi seçmesinin sebebi sanırım aranızdaki belki bu şiddetli bir kavga şeklinde olduysa kalp kırıklıkları da çıkmış çünkü burada. <clears throat> Bunun etkisini unutmanızı istiyor. İşte böyle bir kalp kırıklığı yaşandıysa işte ben de bu durumu unutayım, o da unutsun. İşte kötü sözler ettim ona ya da o da bana kötü sözler söyledi. Bunu biraz zamana bırakalım diyor olabilir ama sizden beklentisi kesinlikle ya kalbinizi kırdığınızı biliyor ya da gerçekten o sizin kalbinizi kırdı, bunu biliyor. Aynı şeyi söyledim. Videom kesildi arkadaşlar. Nerede kalmıştım? Şimdi sizin kalbinizi kırdığını biliyor aslında. Ya da siz onun kalbini kırdıysanız bunun farkında ama bir şekilde bütün bunlara rağmen de beklentisi barış, barış çubuğu uzatmanızı, barışmanızı, yeniden bir araya gelmenizi istiyor.
Burada kadının kızgınlığı da çıkmış. Yani sizin sevgili kadın arkadaşlarım için söyleyeyim. Ona bazı konularda kızdığınızı fark etmiş, kalbinizin kırıldığını fark etmiş olabilir. Bundan kaynaklı hala duygularım var, yok değil. Barışmak da istiyorum. Ama emin olamıyorum, tereddüt ediyorum tepkisinden diyor olabilir. En az 4 vade kadar bekleyecek gibi de görünüyor. Yine soracağız. Adım atar mı? Karşı taraf ne zaman atar? Siz ona adım atmazsanız o size bir adım atar mı? Ne zaman atar diyelim. En az 4 vade bekleme çıkmıştı zaten. Bakın yine aynı şey çıktı. 4 vade bekleme. Size bir adım atar mı? Bir döngünün sonunu verdi. Bu zamana kadar bir adımı çıkmadı. Bu videoyu ne zaman izliyorsanız bunu ay sonu ya da yıl sonu gibi düşünebilirsiniz. Bu videoyu ne zaman izliyorsanız ona göre çok yakın geleceğe niyet etmiştik. Örneğin Ağustos sonunda ya da sonlarına doğru ya da Eylül başında izliyorsunuz. Bu ayın sonu gibi düşünebilirsiniz. Yani sonuna kadar bir adım gelmiyor. 4-5 sayısını vermiş. Adım çıkmadı. Bunun sebebinin ise tereddütten, korkulardan, kaygılardan, emin olamamaktan kaynaklandığını söyleyebilirim arkadaşlar. Ama şöyle de bir durum verdi ki özellikle 3 sayısı bize ortak durumlardan bahseder. Ortak arkadaşlarınız varsa arkadaşlar, aynı işteyseniz, aynı okuldaysanız ya da ortak bir durumunuz varsa orada bir şekilde onunla ilgili bir haber alacak olabilirsiniz. İşte başkaları aracılığıyla size bir şey söyleyecek olabilir ama bunu ben adım olarak düşünmedim. Onun ardından da en az 4-5 vade bekleme ve açıkçası bir döngünün sonuna kadar zaten bekleyeceği bir durum çıktı. Peki sonrasında bir adımı olur mu? Sizden bekliyor adımı nedense. Çekindiği bir şeyler var. Bakın yine Nine of Wands çıkmış. Bu da korku kartıdır arkadaşlar. Neden korktu acaba bu kadar? Gerçekten size bir yalan söyleyip ihanet mi etti bilemedim. Tereddüt ettiği bir durum var. Ama bundan pişman mı? Kesinlikle pişman. Çünkü şu anda üzgün arkadaşlar. Bakın korku kartıdır bu da.
Şimdi yakın gelecekte bir adımı çıkmamıştı en az 4-5 vade. Buradaki kupa altılısı ise aynı tarottaki gibi geçmişi simgeler, geçmiş konuların gündeme gelmesinden bahseder. Buluşmalardan, konuşmalardan, yüzleşmelerden bahseder, eski yanmaktan bahseder. 6 sayısını verdi. Zaten 4-5 vade bir adım çıkmamıştı. Bu açıkçası bir sonraki ayın 6'sı olabilir, örnek veriyorum. Mesela örneğin şu anda Ağustos'un sonundasınız. Eylül'ün 6'sı gibi, bu civarlarında 16'sı gibi bir konuşmanız gerçekleşecek olabilir. Ben bunu 6 gün olarak düşünmedim. Çünkü biraz zamanı uzun verdi. Tereddüt ediyor çünkü. Ama tabii bu gelecek ihtimallerini siz değiştirebilir misiniz? Tabii ki değiştirebilirsiniz. Özgür iradenizle hangi yola giderseniz onunla ilgili bir gerçeklik yaratırsınız arkadaşlar. Eğer siz ben adım atacağım derseniz bu kısmı, bu zamanı biraz daha kısaltmış olursunuz. Çünkü sizden beklediği bir durum var. Ama bence onda bir hata durumu var diye düşünüyorum. O size bir hata yapmış. Ya çok kalbinizi kırmış ya da gerçekten birisiyle, ben üçüncü kişi görmedim ama birisiyle ilgili size yalan söylemiş olabilir, güveninizi kırmış olabilir. Bundan kaynaklı bir tereddüt ettiği bir durum var. Kararsızlıkları var ama yeniden başlamayı istiyor mu? İstiyor aslında. İlişkiniz yeniden başlar mı? Siz adım atmalı mısınız? Eğer haklı olan taraf sizseniz tabii ki atmamalısınız. Ama sizden adım bekliyor mu? Bekliyor. Barışır mısınız diyelim. Yeniden bir araya gelecek misiniz? O size tutkusunu, yeniden başlama isteğini belli edecek. Evet, biraz zamana bıraktıktan sonra siz ona adım atmasanız bile. Çünkü yeniden güneş doğsun istiyor ama kaygıları, korkuları da var. Yine burada ay kartı çıkmış. Gecenin karanlığındayım, güneşin doğmasını bekliyorum diyor. Güneş sizin için doğacak, az kalmış. Başlangıç kartı çıkmadı. Yani aslında burada Joker kartı da bir başlangıçtan bahseder ama şöyle söyleyeyim. Tutkusunu yeniden belli ederek işte seni özledim diyerek size gelecek olabilir bu kişi. Ve siz eğer onu kabul ederseniz güven de vermeye çalışacak. Kabul ederseniz bir başlangıç yaşarsınız. Ama sanırım sizde de bir kaygı, <clears throat> bizim için güneş doğmaz durumu olabilir. Bundan kaynaklı da ama ona bir kez daha şans verirseniz sizin için güneş bir kez daha doğacak gibi görünüyor. Şimdi bunları toplayayım. Diğer kartlardan da yararlanalım.
Çok enteresan. Bir tane daha açmak istedim ama. Göstereceğim size çıkmayan kartları. Arkadaşlar geçmiş ve şu an olarak niyet etmiştim. Bu kartları da gelecek kartları olarak. Geçmiş ve şu anki durumunuzda evet iki tarafta umutsuz ve ruhsal çöküntü hissediyor olabilir. Yorgun, yoğun hissediyor olabilirsiniz ve aranızda gerçekten birbirinizi yanlış anladığınız durumlar olmuş olabilir. Taraflardan biri şüpheleniyor. Bakın buradaki dişil enerjiye bakabilirsiniz. Ben bunu bu şekilde hem erkek hem kadın olarak resmetmiştim. Birbirinizi yanlış anladığınızdan dolayı şu anda araya mesafe koymuş olabilirsiniz. Bu gerçek anlamda bir mesafe yolu da gösteriyor olabilir. Engelleri de gösteriyor olabilir. Bu şekilde niyet edip bunları hazırlamıştım. Ama hem eril hem dişil olan tarafta da uykusuzluk ve ruhsal çöküntü durumu çıkmış. Bakın göstereyim. Ruhsal çöküntü, uykusuzluk, eril enerji, dişil enerjide de umutsuzluk ve kafadaki soru işaretleri. Dolayısıyla şu anki durumunuz bu şekilde ama gelecek ihtimallerine baktığım zaman bazen beklediğin kişi sana beklediğin zaman da gelmez. Beklemediğin bir anda gelir. Yakınlık. Yani bunu barış kartı olarak resimlendirmiştim arkadaşlar. Yani diyor ki bu kişiyle barışma ihtimaliniz, yeniden bir araya gelmeniz çok yüksek ama birazcık zaman var. Bu zaman içinde 15 ve 30 sayısını verdi. Size az önce en az 4-5 vade gelmez. Bir sonraki döngüden itibaren gelir demiştim. Mesela şu an ayın sonunda izliyorsunuz beni. Bir sonraki ayın sonu olabilir, 15'i olabilir. 15'i 30'u arasında. Ve az önce bir sayı çıkmıştı. O neydi arkadaşlar? Onu hatırlamaya çalışıyorum. 3. 3 vade içerisinde de onun bir şekilde ortak bir arkadaşınız vasıtasıyla iletişime geçme ihtimali çıkmıştı. 15 ve 30 sayısına dikkat edin.
Sonrasında diyor o da seni düşünüyor ve o mesajı sana atacak. Ama ben bunu çok çok yakın gelecek olarak görmedim. Sonrasında bir buluşma da yaşayacak olabilirsiniz. Ama size şu kart options, yani başka seçenekler kartı da onun, yani ona olsun size olsun başka insanların ilgisi de olacak olabilir bu zaman aralığında. Ve önce kararsızlık yaşayacak olabilirsiniz ama sonrasında ben barışacağınızı düşünüyorum. Aranızdaki sorun kıskançlıktan kaynaklandıysa, şu anda birbirinizi kıskanıyorsanız bu karga metaforu bu yüzden çıkmış olabilir. Bu arada mutlu kalabalık sevincini paylaşmak kartı da bakın şu anki durum olarak çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? 3 sayısı da yine ortak bir durumdan bahsetmişti. Ortak bir durum vasıtasıyla bir araya gelecekseniz bu kart bunu gösteriyor olabilir arkadaşlar. Çok dağıttım kartları. Umarım bu şekilde olsun. Tüm diledikleriniz gerçek olsun arkadaşlar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Kişiye özel açılım almak isterseniz bilgi almak için Instagram adresime yazabilirsiniz. Açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp sorabilirsiniz. Yeniden görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.